Ya Fehmi Baba, kırk yıl düşünsem bizim mahallede senin bakkallık yapacağın aklıma gelmezdi ya.
Ya vallahi benim de gelmez.
Vallahi Fehmi abi film artisti gibi olmuşsun ha.
Ya ne yapayım ya? Mehmet şimdi tutturdu, ben devredeceğim burayı diye. E, ben olmasam devredecek gidecek ya.
E siz şimdi kaç gününü anlaştınız? Ne zaman dönecek bu?
Şimdi öyle bir şey konuşmadık ya. İşte e, dinlenmeye gidiyor. Dinlenince gelecek. Yani bu işte üç ay olabilir. Ne bileyim bir sene bile olur. Yani hiç bir şey konuşmadık.
E Fehmi Baba, ben de yoruldum. Gel biraz da benim dükkanda dur. <laughs>
Yok ya. Aa, ne işim var benim ya? Zaten sabahları çok zor açıyorum dükkanı ya. Çok zor işmiş bu bakkallık ya. Olacak gibi değil. Acayip yorucu. Adam haklı. Adam çok haklı. Çok haklı. Yok.
Hiç öyle deme. Hiç öyle deme. Olur mu bizim işimiz ne kadar kısa haberin var mı? Biz erken, en erken biz açacağız, en geç biz kapayacağız. Yine bu kadar halk eğer kahvaltı yapmazsa ne olur? Kafalar çalışmaz. Kafalar çalışmazsa ne olur? Ekonomi işlemez. Yani anla. Bizim en önemli şeyimiz ekonomi olan katkımız. Biz olmazsak ekonomi olmaz. Bu kadar önemli yani.
Sami ya, bu ekonomi dedin de senin bu para ne oldu bankere? Gitti değil mi? Kaptırdın onu, uçtu gitti.
Sana ne? Sana ne? Sen benim muhasebeci misin? Sana ne oluyor be?
Ya Sami sen de hemen köpürme ya. Hemen kızma ya. Şey yani e, sen parayı kaptırdın ya. Hani para gerekirse biz buradayız demek istiyor ya adam. Tabii.
Ha, sağ ol Fehmi abi.
Ha.
Yani her zaman lazımsa buradayız.
Ha. Ya sağ ol. Eksik olmayın. Aslında siz haklısınız da ben işte sizi dinlemedim. Ukala dediniz bana ama niye diyeyim Fehmi abi ya? Hiç benim hayatımda bir ıvıdan para gelmeyince dedim ki tamam ya herhalde bu sefer ıvıdan lap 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 gelecek paralar ben de dönemedim köşeye. Ben paraya yaklaştıkça uyu bir tarafa gittim. Olmadı yani. Bundan acık sinirliyim kusura bakma. Çok affedersin. Bundan yani.
Ee kardeşim, sabah akşam çalışmak bizim kaderimiz. Başka yolu yok.
Ee, Sami boş ver ya. Boş ver. Takma kafana. Sami ne yapıyorsun be ya?
Aa, aynı vallahi Fehmi abi. Sen ne yapıyorsun?
Ay, aynı be ya.
Ne kadar güzel ha.
Aynı aynı.
İki tane ekmek alacağım, annem yazsın dedi.
Tamam yazarız tabii ya. Tabii ya. Heh, al bakalım. Al bakalım. İki ekmek yazılacak. İki ekmek. İki ekmek. Evet. Çocuğun anası babası kim? Çocuk nerede ya? Aa, gitti. E, çocuğun anası babası kim?
Fehmi abi ya.